Hilal Öner, Kayseri'de yaşıyorum. 1985 doğumluyum. Yaklaşık 2012'den beri dekoratif ürün tasarımı, 3. dereceden mobilya dönüşümle ilgileniyorum. 2015 yılında eğitimime başladım. 2018 yılında üniversite eğitimimi bitirdim. Daha sonra atölye açma hayaliyle bir süre böyle yaşadıktan sonra yaklaşık 10 ay önce de atölyemi kurdum. Şöyle oldu. Pandemi girdi. Evde çalışmalarıma devam ederken bir Avrupa Birliği projesi peyda oldu. O sırada da ne yapacağımı düşünürken en iyi kendi bildiğim işi yapmaya karar verdim. Hayal ettim atölyemi Avrupa Birliği'ne sunduk ve kabul oldu. Akabinde de tabii sunduğumuz projeyi gerçekleştirmemiz gerektiği için böyle bir atölyeyi yaptık. Geleneksel el sanatlar üzerine tabii üniversitedeki bölümüm de buydu. Ama asıl uzmanlık alanımı soracak olursanız dekoratif ürün tasarımı, ahşap boyama ve 3. dereceden ileri dönüşüm, mobilya dönüşüm üzerinde uzun yıllardır çalışıyorum. Kullandığımız malzemeler genelde ahşap, polyester, işte eskiyen mobilyalar, ruhu olan mobilyalar diyebilirim. Atölyemde de göreceğiniz üzerine bunlar. Eğer mobilyaysa uzun sürüyor. 2 gün, 3 gün. Projeye göre değişiyor ama ahşapsa yaklaşık birkaç saat. Workshoplar yaklaşık 2 saat, polyesterler daha hızlı oluyor. Geleneksel, vintage, shabby, retro, rokoko tarzındaki ürünlerden yelpaze oluşturmayı daha çok seviyorum ki atölyemde genelde bunun üzerine kurulu. Üretim yaparken genelde bir fikrin gelmesini beklerim. Karşımdaki insana göre, onu tanıdığım şekle göre, ona göre ürünler hayal ederek. Yani kısıtlamayı, kendimi kısıtlamayı sevmiyorum. Birinin beni kısıtlamasını sevmiyorum. Belli bir hayalden yola çıkarak ürünler tasarlamayı seviyorum. Şöyle oldu. Örneğin şu kısımdaki takım amcamın depodan çıkarttım getirdim. Yaklaşık bir hafta falan düşündüm. Düşündükten sonra işte şuradaki Harley Quinn desendir, örnek veriyorum. Harley Quinn desenle işte hem geçmiş hem gelecek birleştirip zamansız bir parça ortaya çıkarmayı. Mesela buradaki patchwork desen geleneksel bir desen. O daha işte Amerikan tarzı bir desen, Harley Quinn deseni birleştirip böyle bir tasarım yapmayı planlayıp yaklaşık işte bir ay gibi bir sürede çizimleriyle birlikte tasarladım. Fakat arka taraftaki tasarımım daha uzun sürdü. Çünkü onun fikrinin gelmesi oldukça uzun sürdü. Babaanneme aittir mesela o takım, rahmetli.
Onun da mesela desenleriyle alakalı ve rengin gelmesiyle alakalı uzun bir süreç yaşadım. Ve 2 hafta kadar düşündükten sonra sabaha karşı onun da rengi ve işte deseniyle alakalı fikir geldikten sonra harekete geçtim ve o şekilde tasarımını yaptım. Sanat benim için kendini nasıl rahat hissediyorsan, ne üretmek istiyorsan onu yapabilme kabiliyeti gibi geliyor. Yani bir kısıtlama olmaksızın, herhangi bir daralma olmaksızın, bir baskı altında olmaksızın üretebildiğin her şey gibi geliyor. Bu işin en zor yanı sipariş usulüne göre çalışmak ve ben bunu yapmıyorum. Çünkü karşımdakinin hayallerini gerçekleştirmek çok zor. Ben kendi hayallerimi gerçekleştirmeyi tercih ettim ve bu atölyeyi o şekilde kurdum. Örneğin herhangi birisi gelip bana işte benim masamı boyar mısın deyip onun hayallerini gerçekleştirmeye çalıştığımda yapamıyorum. Çünkü onun hayallerini başaramıyorum. Ancak ben bir objeyi, bir masayı örneğin tasarlayıp ortaya çıkarıyorum. O obje karşıdaki insana uyuyorsa geliyor, onu satın alıyor. Evindeki herhangi bir yere uygunsa geliyor. Bu çok güzelmiş diyor, alıyor, götürüyor. O şekilde daha rahat ediyorum. Ben sadece mobilya ileri dönüşümle uğraşmıyorum. Aynı zamanda bir ticaretin içine de girdim atölye kurmakla. Aynı zamanda ürün satıyorum, ip satıyorum, polyester, ahşap vesaire gibi ürünler de sattığım için insanla uğraşıyorum her şeyden öncesi. İnsanla uğraşmak zor. Bu 10 aylık süreç içerisinde evet, yani gelen müşterilerden kaynaklı vazgeçmeye düşündüğüm anlar oldu. Yani beni demoralize eden çok şey oldu. Hayallerim dışında beni üzen pek çok şey oluyor tabii ki. Her şey hayaliniz doğrultusunda gerçekleşmiyor. Ama alışıyorsunuz. Daha doğrusu olumlu düşünürseniz olumlu gidiyor. Müşteri beklentileriyle daha çok kendi tarzımda gitmeye çalışıyorum. Müşteri beklentilerimle alakalı bir örneğin mobilya dönüşümü yapıyorsak öncelikle onların işte evlerindeki dekorasyona bakıyorum. Getirdikleri mobilya ile alakalı bir istişare yapıyoruz ve birlikte adım adım ilerliyoruz o şekilde. Popülerlik istiyorum bu anlamda ve alanımda gayet bir numaralı bir hoca olmayı temenni ediyorum. Meslekle, örneğin el sanatlarıyla alakalı konuşacak olursak, el sanatları çok geniş bir kavram. O kadar geniş ki geleneksel sanatlardan tutun dünya sanatlarına kadar biz üniversitede bunun pek çok örneğini gördük. Fakat belli bir alanda ilerlemezsek ben şunu düşünüyorum ki diğer alanlar ondan da biraz yapalım, şundan da biraz yapalım dediğimizde bu işler yalap şalap ortaya çıkıyor. Bence bir işte profesyonellik istiyorsak En güzeli bir alanı ya da ekstradan, kenardan, kıyıdan belki ikinci bir alanı seçip emin emin ilerlemek çok daha mantıklı geliyor bana. Ki keza ben 2012 yılında bu işe başladım ve istikrarlı bir şekilde dekoratif ürün tasarım ve mobilya alanında ilerlemeye devam ettim. Yapılırsa ve devam edilirse istikrarlı bir şekilde güzel işler çıkacağını düşünüyorum. Ben koymadım ama genelde benim etrafımdaki müşteri kitlesi Küçük Mucizeler Dükkanı ile alakalı bir kitap varmış. Onu da okudum gerçi ama bununla çok bağdaştırıyorlar. Belki Küçük Mucizeler Dükkanı olabilir. <laughs> Instagram adresimden bana ulaşabilirler. Eğitim almak isteyenler özellikle bana ulaşabilirler.